İskenderun'da yaşanan felaketin ardından devletin tüm birimleri çalışmalarını sürdürürken İskenderun Belediyesi temizlik işleri ekipleri ellerinde fırça ve süpürgelerle şehrin ana caddeleri başta olmak üzere birçok yeri yıkayarak temizlik çalışmalarına katkı sağlıyor. Çevre illerden İskenderun'a gelen tüm ekiplerle birlikte çalışmalar gerçekleştirilirken esnafın iş yerinin hemen temizlenip açılması için ciddi çaba harcanıyor. Ulu Cami Caddesi Çay Mahallesi bölgesinde bir yandan iş makinaları, diğer yandan temizlik personelleri felaketin izlerini silmek için yoğun çaba harcıyor. İskenderun Belediyesi'ne bağlı ekipler ise esnafa ve çalışan arkadaşlarına sıcak çay ve içecek ikramında bulundu.
Ya işte sen Yarın ya da öbür gün faaliyetteyiz.
Versen bunu bana.